Açık kısalım şey yapıyor. Vel evvelu Allah ve zahiru Allah vel batinu Allah ve men kâne fî kalbihi gayrullah ve mu'inuhu fid-dâreyni Allah. Sallu ala Resulina Muhammed. Açık kız hocam. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Hep birlikte diyelim kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Sadıkul Vaadul Emin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevviz emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezira ve dâiyen ilallahi biiznihi ve sirâcen münîrâ. Lekad kâne lekum fî rasûlillâhi üsvetun hasene ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Sadakallâhul azîm. Ve kâl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnemâ bu'ithtu li'utemmime mekârimel ahlâk. Sadaka Resulullah fîmâ gâl. Cenab-ı Hak cümlemize medet ve inayet nasip eylesin. Rabbim şu ağlayan mazlumların gözyaşını dindirsin Allah'ım. Ya Rabbi şu Gazze'lilere yardım eyle Allah'ım. Görünmeyen ordularına yardım et Allah'ım. Şu İslam liderlerine akıl, fikir ve şuur ver Allah'ım. Onlar Amerika'dan korkuyorlar, Allah'tan korkmuyorlar. Allah'ım yardım et Allah'ım. Birlik beraberlik ver Allah'ım. Şuur ver Allah'ım. Uyandır Allah'ım inşallah. İki Cihan Sultan'ın doğum günü. 20 Nisan. 12. gece İsneyn gecesi. Dedi gördüm ol Habibin annesi. Bir acap nur kim güneş pervanesi dedi. Doğdu o saatte o sultanı din. Nura gark oldu semavat-ı zemin.
Evet, bundan 14 asır evvel yine böyle bir geceydi. Kumdan ayın 14'ü bir öksüz çıkıverdi. Ne husrandı ki anlayamamıştı beşer. Elbette ki doğduğu çöl en sapa yerdi diyor. Dedesi Abdülmuttalip Kabe'nin reisi, Kabe'nin başkanı. Zemzem kuyusu dolmuş, temiz etmek istiyor. Mani oluyorlar. Oraya altın atmışlar, gümüş atmışlar, doldurmuşlar zemzem kuyusunu. Ya Rabbi demiş, bana güçlü kuvvetli evlatlar ver. Birini kurban edeceğim sana diye söz vermiş. Ceddi İbrahim'de olduğu gibi. Cenab-ı Hak 11 evlat veriyor. Kura atıyor, kurada Abdullah'a düşüyor kurban olmak. İki Can Sultan'ın babasına düşüyor. Fakat diyorlar ki dur Abdülmuttalip böyle yapma. En alim kim var? Ona gidiyorlar, danışıyorlar. O der ki şöyle yapın. Abdullah bir kenara koyun, 10 deve bir kenara koyun, kurra çekin. Ta ki kurra develere çıkıncaya kadar buna devam edin diyor. 9 defa çekmişler, hep Abdullah'a çıkmış. 10. da develere çıkmış değerli kardeşlerim. Bundan dolayı bir adam bir adamı öldürürse diyeti, tabi kıtel yani kısastır da paraya dönerse 100 devedir. Değerli kardeşler, bir şey soracağım size. Paylaşıyorum. Kur'an diyor ki وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا اُلِي الْاَلْبَابِ. Akıl sahipleri için, düşünenler için kısasta ibretler vardır diyor. Her gün cinayet var mı yok mu ne diyorsunuz? Her gün adam ölüyor mu ölmüyor mu? Akşam haberlerde seyrettim. Gürültü yapıyorlar. Bir delikanlı diyor ki rahatsız oluruz yapmayın diyor. Geliyorlar 7-8 kişi, çocuğu öldürüyorlar, bıçaklıyorlar. Genç çocuk. Allah'ın dini severseniz. Karatay deri bir 7-8 kişi öldürdü birdenbire, değil mi? Peki diyorum ki ben, Allah'ın bu ayeti hakim olsa, bu ayet kanun olsa, ölen adam, öldüren mutlaka öleceğini bilse adama ne yapar? Ne diyorsunuz? Birdenbire durum durmaz mı? Ne diyorsunuz? Suud'da cinayet işlenmiyor. Yani bana olsa Kur'an hakimiyeti var. Kısas yapılıyor. Ama ben diyor vururum adamı diyor. 18 sene yerim, 9'a iner, çıkar gelirim diyor. Böyle düşünüyorlar.
Bunun için kan, kan, kan devam ediyor. Can emniyeti, güvenliği yok. Trafikte gidiyorsunuz. Bir öfke patlaması var millette. Ufak bir hata olsa adam ana avrat söylüyor değil mi? Kavga var hazır. Hatta öldürme de var. Neden? Kısas olmadığından dolayı. Neden bu ahlaksızlık İslam hakim olmadığından dolayı? İnşallah Cenab-ı Hak bir gün onu da hakim eder diye dua ediyoruz. Sonra Abdullah azat oluyor. Abdullah görkemli, yakışıklı bir delikanlı. Mekke kızları peşine düşerlermiş. O da Şam'a gelip gidiyor, ticaret yapıyor. Bir gün Hazreti Amine nişanlıyorlar. Abdülmuttalip Beni Zühre kabilesine gidiyor. Allah'ın emriyle istiyor. Peygamberin İbrahim Suresi istiyor ve evlendiriyorlar. Nişanlanınca o kadınlar oradan kesiliyor, gelmiyor arkasından. Neden gelmiyorsunuz diye sorunca alnında bir nur vardı. O nur kaybolduğu için diyorlar. Demek ki nur ilahi Abdullah'taydı. Oradan Amine'ye geçti değerli kardeşlerim. Kıldı, o nur anında karar diyor. Allah onu karar kıldı. Amine ile evleniyorlar. O gün dört türlü evlilik şekli vardı kadınlarda. Bir, bayrak asılır bir eve. Gelen giden belli olmaz erkeklerden. Parayla giderlerdi. Umumhane gibi affedersiniz. Doğumdan sonra kadın kimi gözüne kestirdi, benim kocam derdi. O çocuğun babası olmak zorundaydı. Olmadığı halde. İkincisi, değerli kardeşlerim, bir kadın en az 10 erkekle düşüp kalkması lazımdı. Bugün Avrupa'da olduğu gibi. Onunla düşüyor, kalkıyor, onunla düşüyor, kalkıyor. Sonuncusunda doğum yaptığı zaman herhangi birine benim kocam diyebiliyordu. Kusura bakmayın, bugün de aynı oldu gençler değil mi? Size bir kaide söyleyeceğim. Bir genç bir kızla düştü kalktı. Sonra ayrıldılar. Ondan bir oğlan, ondan bir erkek kız doğdu. Ya bunlar evlenirse ne olacak? Haramdır evlenmeleri. Heyhat! Nasıl karıştı görüyor musunuz?
Tekrar ediyorum. Bir kızla flört yaptı. Şehvetlenme oldu. İleri gitti. Sonra ayrıldılar. Not etmesi lazım erkeğin falanca diye. Aksi halde yarın olabilir ya değil mi? Olur, onun kızı onun da oğul olur, evlenirler. O ana baba cehennemlik çıkamaz cehennemden. Neden? Kardeş kardeşi evlendirdiğinden dolayı. Cemiyetin halini görüyor musun şimdi değerli kardeşlerim? Allah ıslah eylesin. Üçüncü evlilik şekli flört usulü evlenme. Girlfriend, boyfriend diyorlar. Oturuyor, kalkıyor, geziyor, gidiyor, eğlencelere gidiyor, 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 gidiyor. En son karar verirse evleniyorlar. 84 kıta Avustralya'dayım. 26 saat uçakla gittim. Bir gece nikaha çağırdılar beni. Samsun'un bir aile, iki tane üç tane çocuk oynuyor. Nikah kimin dedim, benim dedi. Ne? Hocam dedi biz karar veremedik. Evlenmişler, karı koca olmuşlar, çocuklar olmuş, nikahsız olmuşlar. Bugün nikah kıydırmaya karar verdik dedi babası annesi. Nikahlarını kıydım ben. Bu girlfriend'i boyfriend'inin. Ya 3 tane çocuk olmuş Allah aşkına ya. Denemişler, denemişler, karar vermişler. Şimdi aynı mı değil mi ne diyorsunuz? Türkiye'de bekaret sorunu kalkıyor, haberiniz olsun. Doktorlar dikiş yapıyor, affedersiniz. Bugün konum aynısına geldi. İki Cihan Sultanı buyurur ki, öyle an gelecek ki onlar sokakta çiftlese size yapmaya çalışacaksınız diyor. Tramvayda giderken öpüşmeler, otobüste giderken ahlaksızlıklar, cami avlusunda ahlaksızlık devam ediyor değerli kardeşlerim. Müdahale edemiyorsun. Doğru mu değil mi? Bir şey diyemiyorsun. Bu niye götürüyor bizi? Nereye götürüyor bu? Ben gördüm sıkma baş, alta pantolon, kucak kucağa. Bizim çarşıda vakıf var. Dolmuşların koltuğu gel böyle kalabalık. Milletin içinde öpüşüyorlar. Ayağa kalmamış. Değerli kardeşlerim, el imanu biz'un ve seb'ûne şubeten fe aftaluhâ kavlu la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. El hayâ'u şubetun minel iman. İman 70 küsur şubeden ibarettir. En önde geleni la ilahe illallah Muhammed Resulullah'tır. Haya imandan bir cüzdür, şubedir. Hayası olmayanın imanı, imanı olmayanın hayası yok değerli kardeşlerim. Bu kadar açık.
Allah'ım ıslah eylesin. Zina çoğaldı, hastalıklar çoğalacak diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dördüncü usul evlenme, görücü usul evlenme. Abdülmuttalip gidiyor, görücü usul evleniyorlar. Biz hep böyle evlendik değil mi değerli kardeşlerim? Allah'ın emri, Peygamberin kavli, annemiz babamız gitti, bizi evlendirdi. Şimdi genç elinde telefon evleniyor. Enteresan bir anekdot anlatayım. Lale Bahçe Karakolu'na gittim. Tanıdık komiser var, çay içiyoruz. Hocam, o mahallede bir esrarcı vardı. Hırsız. Bir kızı kandırmış, Samsun'dan çıkmış gelmiş kız 18 yaşında. Baba anne gelmiş karakola. Çektim gidiyor baba gibi. Kızım bak, bu oğlan eroinci, bu oğlan esrarcı, babası hırsız. Sen yanlış gelmişsin, yarın seni bir satar. Ağlıyor, ben nasihat diyorum, kaderime razıyım dedi diyor. Samsun'dan gelmiş. 3 ay geçti aradan, soluğu karakolda aldı, beni burada satacak diye diyor. Neredeydin sen değil mi? Annen baban var. Niye akıl etmedin? Niye onlara danışmadın da geldin? Allah aşkına görüyorsunuz bu sarılıyorlar, öpüşüyorlar, onlar evleniyorlar, ben evleniyorlar. Dördüncü usul Allah'ın emri evlenmeler. Amine ile böyle evlendi Hazreti Abdullah. 6 aylık hamile anne. Abdullah gelirken Medine'ye uğruyor. Medine'de akrabaları var. O Medine kale içinde, sur içinde. Sivrisinek yaygınlaşmış orada, sıtma hastalığı var. Hastalanıyor ve 6 aylıkken orada vefat ediyor. Kuba yoluna giderken mezarı vardı. Osmanlı onu koymuştu ne güzel, Abdullah diye. Bu Suudlar var ya, Suudlular, mezar düşmanı bunlar. Onu oradan kaldırdılar değerli kardeşlerim. Vahhabilik diye mezhep yok ki ama Lawrence'in kurduğu bir mezhep bu. Şerif Hüseyin'i seni halife yapacağım diye kandırdı. Sonra o mezhebi oraya soktu. Osmanlı'ya düşman etti. Ama sonunda da geberdi gitti Şerif Hüseyin'de. Ve Amine Hatun hamile. Doğum günleri yaklaşıyor. Ve doğum sancısı çekiyor. Susadım gayet hararetten katı. Sundular bir cam dolusu şerbeti. Kardan ak idi ve hem soğuk idi. Lezzeti dahi şekerde balda yok idi. İçtimanı oldu cismim nura gark. Edemezdim ki kendimi nurdan fark.
Doğum sancısı çekiyordum. Bir kase bana su sundular. Kardan da beyaz, sütten de beyazdı. Ama çok da tatlı, baldan daha tatlıydı. İşte ki onu bütün vücudum nur oldu, parlıyordu, yanıyordu. Doğdu o saatte o sultanı din, nura gark oldu semavatu zemin. İki cihan sultanın doğmasıyla bütün arz değişti değerli kardeşlerim. 1000 yıldır yatan İran'daki ateş söndü, Mecusların ateşi. Meğer o petrolmüş, şimdi anlıyoruz. O gün ateş sönüyor. Kisra'nın sarayı yıkılıyor. Sabah gölü donuyor. Dünya çapında olaylar oluyor. Bilgin olanlar son peygamber geldi diyorlar. Bilgin Yahudiler de var. Eyvah diyorlar. Peygamberlik Araplara geçti diye Cibril'e düşmanlık yapıyorlar. İki Cihan Sultanı 12. gece İsneyn gecesi. Değdi gördüm ol Habibin annesi. Bir acep nur ki güneş pervanesi. Doğdu o saatte o sultanı din. Nura gark oldu bütün semavat-ı zemin. Ve sünnetli doğuyor. Bir ara kaybolur Muhammed kucaklarında. Cibril Aleyhisselam yedi kat semaları gezdiriyor. Tanıştırıyor peygamberlerle çocukken daha. Sonra kucağına veriyor. Değerli kardeşlerim, ağlamamış Hazreti Muhammed hiç. O günün yöresel adetlerinde Mekke çok sıcak oluyor. Süt anneye verirlerdi ilerilere kadar doğru. Süt anne ona bakardı. Bir panayır günü herkes koydu çocuklarını bekliyor. Halime en son gelmiş eşeğe zayıf olduğu için. Demişler sana yetim çocuk kaldı olsun demiş, kucağına basmış. Ve kucağına basar basmaz değişmiş. Eşek en önde gidiyor. Halime ne oldu sana? Olay bunda demiş değerli kardeşlerim. Ve Halime Taif'e götürüyor. Ben Taif'te zannederdim. Mekke'ye 180 kilometre yukarıda bir alanda kalmışlar, çadırda kalmışlar. 180 kilometre. Taif 75 veya 105 kilometre. 4 yıl orada Hazreti Muhammed kalıyor. Koyun gidiyor. Keçi gidiyor. Çölde çölde. Bir gün kaybolmuş, Şeyma ile beraber arıyorlar. Bir bildi ki bak şu bulutu görüyor musun? Onun altındadır. Her nere varırsa bile varırdı ol, başı özre bir bölük bulut korurdu ol diyor. Bulut onu koruyor. Yaş 4'e gelmiş. Bir gün aşağıda gösterdiler bize böyle. Ani Cibril ve Mikail geliyorlar.
İki gün sonra tam yatırıyorlar. Elem neşrah leke sadrek. Senin göğsünü yazmadık mı? Kalp ameliyatı geçiriyoruz. Çölde yarıyorlar. Bütün nefsani duygu alıyorlar. Sonra tedavi ediyorlar. Kendine gelince Şeyma diyor ki kardeşim, anne bugün ne oldu biliyor musun kardeşime böyle böyle oldu. Korkuyor Halime. Ve biniyor merkebine, alıyor Muhammed'ini 180 kilometreden. Mekke'ye geliyor. Abdülmuttalib'i buluyor. Olayı anlatıyor. Diyor ki ben buna sahip çıkamayacağım. 4 yıldır da anneyi görmemiş. Anneyi tanımıyor. Fasih lisan öğrenmiş. Tanımıyor anneyi. Bir ara almış, kaybolmuş çocuk bu sefer. İlk defa Mekke'ye geliyor. Ara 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 yok. Abdülmuttalip ilan ediyor, deve kurban edeceğim diyor. Belki 100'e yakın deve kestiğini söylerler. Sonra Kabe'nin örtüsünün altında parmak böyle uymuş kalmış çocuk. Alıyor kucağına, kuzum diyor. Eve gidiyor, anneyle buluşuyorlar. 4 sene sonra anneyi görüyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Amine'yi görüyor. 2 yıl beraber olmuşlar annesiyle. 2 sene. Bir kesit daha vereceğim. Gidenler gördüler Peygamberimizin evini. Oradaydı. Gelin dedenin yanında kalıyor. Dedeyle beraber oluyorlar. Ayrılmıyor dededen. Şimdi gelin almaya gidiyoruz. Bize teklifleri aynı evde kalacak diyorlar. Doğru mu? Pire dönülür gittik. Her şey bitti. 7. sırada namaz kılar mı diye sordu. Din, iman arkada geliyor. Evi var mı? Adam 2 katlı evim var. İşte onlar altta ben kalacağım. Olmaz, ben müstakil ev istiyorum dedi. Ben bir kesit veriyorum size. Amine dedenin yanında kalıyor. Abdülmuttalib'in yanında kalıyor. Çocuk doğmuş büyümüş. Diyor ki izin versen baba Medine'ye gidelim. Muhammed'ime ben babasının mezarını göstereyim. Dayıları da var orada. Yaş 6. Gelirler Medine-i Münevvere'ye. Bir ay kalırlar orada Yesrib'de. Adı Yesrib diyor. Gelirken Ebva köyüne uğrarlar. Orada Amine hastalanıyor. Belki de sıtma, oranın hastalığı. Ve son anlarını yaşarken Amine <clears throat> çocuk anaya, ana çocuğa sarılmış. Kuzum Muhammed'im, sana kim bakacak? Seni kim yıkayacak? Seni kim giydirecek de ağlıyor. Kucakta sarılmış. Çocuk da anaya sarılmış.
Kuzum Muhammed'im siz gidin. Ümmü Eyman'la ben kalayım burada. Hayır anne ben seni bırakamam diyor. Konuşurken kucağında vefat ediyor annesi de. Anne yok, baba yok, yetim. Oraya defnederler. Ümmü Eyman'la gelirler, haber salarlar dedesine. Telefon yok, bir şey yok. Dede Abdülmuttalip gel yolda bunu alır kucağına basar. Yetim torunum diyor, yetim torunum. Değerli kardeşlerim, Abdülmuttalip Kabe'nin reisi, toplantılara götürüyor Muhammed Mustafa'yı. Yani protokol öğretiyor. Devlet nasıl işliyor onu öğretiyor, yanında götürüyor devamlı. Yaş 6-8. Abdülmuttalip ağır hastalanmış. Yaşlı adam. Hamza gel. Aslan avcısı sen bakamazsın diyor. Ebu Leheb'i çağırıyor, sen insafı yok, senin merhametin yok diyor. Abbas'ı çağırıyor, sen de diyor pek ilgilenemezsin. Ebu Talib'i çağırıyor. 3-4 tane oğlu var, çocuğu var. Ebu Talip evladım ben bunu sana emanet ediyorum. Sen buna bakacaksın diyor. Evladın gibi diyor. Ebu Talip kabul ediyor. Dede vefat ediyor 8 yaşında. Değerli kardeşlerim, anne yok, baba yok, dede de gitmiş. Bir gün kaybolmuş Hazreti Muhammed Mustafa çocukken arar arar Abdülmuttalip bulur. Ağlaya ağlaya gözyaşı buralara kadar akmış. Kuzum ne oldu sana? Niçin böyle yaptın dede? Herkes Kabe'den çıkarken annesi babası vardı, elinden götürüyorlardı. Benim annem yok, babam yok, ben de burada kaldım diyor. Üzülüyor tabii. Bizim peygamber böyle büyümüş gelmiş değerli kardeşlerim. Koyun çobanlığı yaparak gelmiş. Hayatı öğrenmiş gelmiş. Fakirlik çekmiş, sıkıntı çekmiş. Ama peygamberlik vermiş Cenab-ı Hak ona. Ondan sonra da bütün ümmetin, cinlerin peygamberi oluyor değerli kardeşlerim. Abdülmuttalib'in yanında büyüyor, amcanın yanında büyüyor. Ama onun hanımı var ya, yengesi çok bakarmış ona. Çok ona önem verirmiş. Evvela onu giydirir, onu doyurur, yeni elbiseler giydirirmiş ona. Yengesi vefat ettiği zaman Medine-i Münevvere'de gömleğini ona giydirdi değerli kardeşlerim. Cennet-ül Baki'de girerken kenarda hemen. Mezara indi yattı böylece. Ya Resulallah hikmeti nedir? Benim gömleğini giyeni cehennem ateşi yakmaz dedi. Benim yattığım yere de mezar sıkmaz dedi değerli kardeşlerim.
Yengesi böyle bir kadındı Fatıma. Allah rahmet eylesin hepsine de. Hazreti Muhammed amcasıyla beraber bir gün Şam'a giderler. Bugünkü Kudüs'e gelince orada bir papaz varmış Bahire. Misafir ediyor bunları. Diyor ki bir çocuk gelmemiş diyor. Onu getiriyorlar, kapı kalkıyor böyle. Arkadan mühüre bakıyor, son peygamber. Diyor ki amcasına, bunu ileriye götürme. Yahudi bilginler bunu öldürürler diyor değerli kardeşler. Evet, Kudüs'te mallarını satıp geri dönüyor. Demek ki iki Can Sultanı Aleyhisselatü Vesselam doğarken mühürlü doğuyor. Sünnetli doğuyor. Allah öyle yaratmış değerli kardeşlerim. Evet, iki Can Sultan'ın doğum günü. İnşallah 15 gün sonra tekrar konuya devam edeceğiz. Diyor ki Cenab-ı Hak, Ya eyyühen nebiyyü, ey nebi, inne erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ. Biz seni şahit olarak gönderdik. Müjdeleyici olarak gönderdik ya Muhammed'im. Ümmeti Muhammed'e şahit olarak gönderdik. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budûn. Biz seni insanlara ve cinlere rahmet olarak gönderdik. Peygamber gönderdik diyor değerli kardeşlerim. Ve dâiyen ilallah bi izni ve sirâcen münîrâ. Allah'ın izniyle biz seni bir lamba olarak gönderdik. Münir olarak gönderdik. Projektör olarak gönderdik. Ve korkutucu müjdeleyici olarak gönderdik diyor. Evet, iki Can Sultan'ın doğum gününe geldik. Rabbim şefaatine hayırlı mazhar eylesin inşallah. Gelin kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kısa bir dua edeceğim. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ahfaz ümmete Muhammed. Allahümme ahfaz ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme eslah ümmete Muhammed. Allahümme eslah ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ağfir li ümmete Muhammed. Allahümme ağfir li ümmete Filistin ve Gazze ve Türkiye. Allahümme ferric an ümmete Muhammed. Allahümme ferric an ümmete Filistin ve Gazze ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e merhamet et Allah'ım. Gazze'lere yardım et Allah'ım yürümeyen ordularla. Ve mekeru ve mekerallah. Onların hilesi varsa Allah onları bozandı. Şu kafir Amerika'ya bir ders ver Allah'ım. Kafir İsrail'e bir ders ver Allah'ım. Sonlarını getirdiğinde bize erdir Allah'ım inşallah. El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki.